Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerimiz, Hutbe-i Şamiye derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bundan önceki dersimizde birinci kelime el-emel okumaya başlamıştık. Onunla ilgili bir iki paragraf okuduk. Devamı şu şekilde geliyor. Hem asr-ı saadetten şimdiye kadar hiçbir tarih bize göstermiyor ki bir Müslümanın muhakeme-i akliye ile ve delili yakini ile başka dini İslamiyet'e tercih etmekle eski ve yeni ayrı bir dine girdiğini tarih göstermiyor. Avamın delilsiz, taklidi bir surette başka dine girmesinin bu meselede ehemmiyeti yok. Yani falan Hristiyan olmuş şeklinde işte sözler duyabiliriz, haberler işitebiliriz. Fakat bu duyduğumuz haberler buradaki ifadesiyle yani bir Müslüman Hristiyanlığa geçmiş, muhakeme-i akliye ile, delili yakini ile tarihte bunun bir benzeri yok. Yani aklen muhakeme etmiş, deliller toplamış, ölçmüş, biçmiş, tartmış, aklıyla, kalbiyle, vicdanıyla işte İslamiyet'ten daha hak, İslamiyet'ten daha maslahat, şöyle bir din var ve böyle bir dine geçmiş. Böyle bir geçişi tarih bize göstermiyor. Yani başka dinlerden İslamiyet'e geçiş olabilir ki onları şimdi konuşacağız. Ve geçiş olmuş. Ama İslamiyet'ten böyle mantıkla, muhakemeyle, ölçerek, biçerek, tartarak, kasti bir niyetle başka dinlere geçiş yok. Peki geçenler nasıl? Avamın, yani çok da ölçüp biçip araştırma yapmayan, delilsiz, taklidi bir surette birisi şöyle yapmış da o da dahil olmuş bir surette başka dine girmesinin bu meselede ehemmiyeti yok. Neden ehemmiyeti yok? O dinin sadece ismini alıyor. Yani ben Hristiyan oldum demekle Hristiyanlığın hiçbir şeyini yaşamıyor. Hiçbir şeyini yaşamıyor. Sadece adı Hristiyan kalıyor. İşte bu şekilde avami bir tarzda veya delilsiz, Veya lakaytane, yani kendi dünyasına bir isim takmak, bir nam takmak. Bugün Avrupa'da da böyledir. Hristiyanlık isim olarak vardır. Hristiyan dediğiniz o insanların Hristiyanlığı yaşadığı yoktur. Kiliseler tamamen boş ve birçok kilise de kendi masraflarını karşılayamadığından dolayı satılır hale gelmiştir. Tarihi kiliseler müze olarak tutuluyor. Pazar günleri işte bir ritüel cinsinden bir ayin şeklinde bir şeyler yapılıyor. Onun ötesinde başka yapılan herhangi bir şey yok. Yani kendisi biz Hristiyanız diyenlerin içerisinde bu olmadığı halde İslamiyet'ten avami bir tarzda, lakaydana bir şekilde ben Hristiyan oldum deyip Hristiyanlığa geçen birisi, o da Hristiyanlıkla alakalı hiçbir şey yapmıyor. Dolayısıyla bu gibi şeyler bizim meselemizle alakası hiç yoktur. Avamın delilsiz, taklidi bir surette başka dine girmesinin bu meselede ehemmiyeti yok. Dinsiz olmak da başka meseledir. Dinsiz olmak veya küfür üzere bulunmak, bunlar daha farklı şeylerdir. Hiç kimse bizzat ve kasten küfre girmiş değildir. Belki şirk onların hevai nefislerine yapışmış, o şekilde içlerine düşmüşlerdir. Yani arzularının, isteklerinin, nefislerinin, hevalarının peşinde koşmuşlar. İbadet yapmak istememişler. Kanun, teklif, mükellefiyet altına girmek istememişler. Keyfe meyaşe, istedikleri gibi hareket etmek istediklerinden dolayı şirki bu noktada nefislerine uygun görmüşler. Yoksa akıl, mantık, muhakeme, delil, ispat ile küfre giren yok. Allah'ın yokluğunu nasıl ispat edecek? Bu mümkün değildir. Halbuki bütün dinlerin etbaları, şimdi dinsizlik ayrı, lakaydana Hristiyanlı olmak ayrı. Bakın, halbuki bütün dinlerin etbaları, tabileri, hatta en ziyade dinine taassup gösteren İngiliz ve eski Rus muhakeme-i akliye ile İslamiyet'e dahil olduklarını ve günden güne bazı zaman takım takım kat'i bürhan ile İslamiyet'e girdiklerini tarihler bize ne yapıyorlar? Bildiriyorlar. Geçmişte böyle olduğu gibi, yani delille, mantıkla, muhakemeyle İslamiyet'e dahil olunduğu gibi şu anda dahi İslamiyet'e Avrupa'dan, Amerika'dan, hatta dünyanın dört bir tarafından dahil olanlar çok, çok. Hem de dahil olduktan sonra İslamiyet'i dört dörtlük yaşıyorlar. Bu da işin ayrı bir cephesi.
Burada bir izah var. Bediüzzaman Hazretleri'nin sonradan eklediği. İşte bu mezkür davaya bir delil şudur ki, şimdiye kadar ifade ettiğimiz bu davaya bir delil sunacak Üstad Hazretleri. İki dehşetli harbi umuminin ve şiddetli bir istibdadı mutlakın zuhuruyla beraber bu davaya 45 sene sonra, 1911'den sonra 45 sene sonra İsveç, Norveç, Finlandiya gibi küçük devletleri Kur'an'ın mekteplerinde ders vermek ve kabul etmek ve komünistliğe, dinsizliğe karşı set olmak için kabul etmeleri ve İngiliz'in mühim hatipleri bir kısmı Kur'an'ı İngiliz'e kabul ettirmeye taraftar çıkmaları ve küreye arzın şimdiki en büyük devleti Amerika'nın bütün kuvvetiyle din hakikatlerine taraftar çıkması ve İslamiyetle Asya ve Afrika'nın saadet ve sükunet ve musalaha bulacağına karar vermesi ve yeni doğan İslam devletlerini 1945'ten sonra doğan İslam devletlerini okşaması ve teşvik etmesi ve onlarla ittifaka çalışması 45 sene evvel olan bu iddiayı ispat ediyor, kuvvetli bir şahit oluyor. Şimdi kıymetli kardeşlerim, Bediüzzaman Hazretleri'nin İşaratul İcaz adlı eserinin sonunda eklemiş olduğu müsteşriklerin, ecnebi filozofların Kur'an'ı tasdiklerine dair şehadetleri var. Buradaki mevzuyu tamamen buraya havale ediyoruz. Arzu edenler burayı açıp, burada uzunca var. Birçok felsefecinin İslamiyetle alakalı konuşmaları var. Buradan bunu görebilirsiniz. Ben sadece bunlardan bir iki tanesinden kısaca misal vereceğim. Mesela bir tanesi Alman prensi Prens Bismarck. Ne demiş? Sana muasır bir vücut olamadığımdan dolayı müteessirim ey Muhammed. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hakkında konuşuyor. Muallimi ve naşiri olduğum bu kitap senin değildir. O lahutidir, ilahi bir kelamdır. Bu kitabın lahuti olduğunu inkar etmek, mevzu ilimlerin butlanını ileri sürmek kadar gülünçtür. Hali hazırda bulunan ilimleri inkar etmek kadar gülünçtür. Kur'an'ın Allah kelamı olmadığını söylemek. Kim söylüyor? Alman prensi Bismarck.
Bunun için beşeriyet senin gibi mümtaz bir kudreti bir defa görmüş, bundan sonra göremeyecektir. Ben huzuru mehabetinde kemali hürmetle eğilirim diyor Prens Bismarck. Yazı uzun, buraya havale ediyorum. Sadece bir cümlesini okudum. Yine aynı zamanda İngiltere'nin en meşhur ve en büyük müverrihlerinden Edward Gibbon, Roma İmparatorluğu'nun İnhitat ve Sukutu adlı eserinde şöyle diyor. Yazı uzun, sadece bir kısmını okuyorum. Kur'an, Allah'ın birliğine en kuvvetli delildir. Bakın İslamiyet'in yani muhakemeyle, delille, akılla, kalple, vicdan ile kabul edildiğinin ve İslamiyet'in bu şekilde tebrik ve takdir edildiğinin yabancı felsefeciler tarafından, müsteşrikler tarafından izahlarını okuyorum. Bu ne demektir? Dünyadan İslamiyet'e dehalet var, girişler var. Bu ne demektir? İslamiyet gittikçe büyüyecek ve gelişecektir. Kur'an ne demiş Edward Gibbon? Kur'an Allah'ın birliğine en kuvvetli delildir. Feylosofane bir dimağa malik olan bir muvahhid, İslamiyet'in noktayı nazarını kabul etmekte hiç tereddüt etmez. Müslümanlık belki bugünkü inkişafı fikrimizin seviyesinden daha yüksek bir dindir. Yani bugün biz İslamiyet'i şu kadar anlamışız. İslamiyet bizim bu anlayışımızın daha da neresindedir? Ötesindedir. Bakın bunu dahi anlamadığı kısmı dahi ne yapıyor? Tasdik ediyor, ekliyor. Anlayışımızın ötesindedir. Bunlar nedir? Hep tasdik emareleridir. Ne ile ilgili? İslamiyetle ilgili, Kur'an ile ilgili, din ile ilgili ya Allah Allah. Demek ki Bediüzzaman Hazretleri'nin ta 1911'lerde bahs açtığı bu meseleler öncesinde ve sonrasında hep kendisini ne yapmış? Göstermiş. Peki burada bize düşen nedir? Bu çok önemli. Yani İslamiyet'e dehalet etmek noktasında, dahil olma noktasında bir tren kalkmış.
Rayların üzerinde hareket etmiş, istikbale doğru gidiyor. Durmadan İslamiyet'e dahil olup o trene binenler ve o şekilde yolculuk edenler var. Bizler de trenin içindeyiz. İslamiyet'e dahil olup da bu istikbal trenin içerisine binenlere bizler nasıl bir numune olacağız? Aslında burada Müslümanlara düşen büyük bir vazife var. Nedir o? Eğer biz, Bediüzzaman Hazretleri'nin buradaki ifadesiyle, eğer biz ahlak-ı İslamiye'nin ve hakaik-i imaniyenin kemalatını, İslam ahlakının ve iman hakikatlerinin kemalatını efalimizle izhar etsek, kendi fiillerimizle ortaya döksek, yani özü, sözü, içi, dışı, fiili, hali, her şeyi Müslüman olan bir Müslüman. Böyle bir numune-i imtisal, böyle bir örneklik ortaya koysak, sadece konuşmada kalmasa, konuşmamız doğru olduğu gibi, olması gerektiği gibi fiilimiz de doğru olmalı. Halimiz de doğru olmalı, münasebetlerimiz de doğru olmalı. İnsanlarla ilgili olan birlikteliklerde ne olmalı? İstikametli olmalı. İhdina sıratel müstakim. Bunu dilimizden eksik etmeyelim ve dua edelim. Allahümme ihdina sıratel müstakim. Allah'ım sen bizi istikamete, doğruya, doğru yola, her şeyin doğrusuna hidayet eyle. Güzel ahlakı yaşamaya, hakaiki imaniyenin hakikatini sadece kalbe yerleştirmek değil, hakaiki imaniye güneş gibidir. Kalbe yerleşince kalpten de harice ne yapar? Işık saçar ve harici dışarıyı aydınlatır. O iman nurundan çıkan uhuvvet, kardeşlik, muhabbet, sevgi, samimiyet, birlik ve beraberlik. Bu manaları öne çıkaracak tarzda hayatımızı tanzim etmek ve yaşamak. Nasıl ifade etti? Biz ahlak-ı İslamiye'nin ve hakaik-i imaniyenin kemalatını efalimiz ile ishar etsek, fiillerimizle göstersek, sair dinlerin tabileri, sair dinlerin tabi olanları, başka dinlerde olanlar elbette cemaatlerle İslamiyet'e girecekler. Fevç fevç, grup grup İslamiyet'e dahil olacaklar. Belki küre-i arzın bazı kıtaları, hatta daha ilerisini söylüyor Bediüzzaman Hazretleri, Şu yeryüzünün bazı kıtaları ve bazı devletleri, onlar da İslamiyet'e dehalet edecekler inşallah. Yeter ki biz İslamiyet'i ve İslamiyet'e layık olan doğruluğu kendi fiillerimizde, efallerimizde gösterelim. Sair dinlerin tabileri fevç fevç, grup grup İslamiyet'e ne yapacaklar? Dehalet edecekler. İşte bize düşen vazife bu. İslamiyet'in o güzel ahlakının kemalini ve imanın hakaikinin kemalini kendi fiilimizde ne yapacağız? Göstereceğiz. Büyük bir mesuliyet, büyük bir sorumluluk demektir. Bize düşen büyük vazife. Yani yeni Müslüman olan bir Avrupalı bizi görüp de ayıplamamalı. Ya ben İslamiyet'e girdim. İslamiyet'i şu şekilde yaşıyorum. Sizden de örnek alıyorum, almak istiyorum deyip bize baktığı zaman sizin örneklik tarafınız neresi dememeli. Bu noktada kendimize çeki düzen verelim. Bu asırda bize düşen büyük bir vazife var. Doğruluk, sıdk, öyle mi? Sadakat, emniyet, bütün bunların hepsini fiillerimizde ne yapmamız lazım? Yaşamamız lazım. Hem nevi beşer, insanlık, hususan medeniyet fenlerinin ikazatıyla uyanmış. Bu da işin ayrı bir tarafı. Şu 21. asır, ilim ve fen asrı. İlmin kendisini çok ileri seviyede gösterdiği, fennin kendisini çok ileri seviyede gösterdiği, dolayısıyla ilim ve fenle iştigal etmek insanları aslında ne yapıyor aynı zamanda? Uyandırıyor. Ne için? Hakikati, doğruyu, gerçeği araştırmak için uyandırıyor. İntibaha gelmiş, uyanmış. İnsaniyetin mahiyetini anlamış. Ben neyim? Neciyim? Benim özelliklerim, keyfiyetim nedir? Nereden geliyorum? Nereye gidiyorum? Vazifem nedir? Artık insanlık bu noktada kendisine özel sorular soruyor. Ve bu soruların da cevabını doğru olarak bulmak istiyor. Böyle bir hak ve hakikat arayışı var insanlıkta. İnsanlıkta.
Elbette ve elbette dinsiz başıboş yaşamazlar ve olamazlar. Zaten insanın ruhunda kul olma özelliği var. İbadet etme özelliği var. Cenab-ı Hak ruhumuzu böyle kodlamış. Vücut elbisemizi ruhumuza bu fiilleri yapabilecek keyfiyette yerleştirilmiş. Namaz kılabilme özelliklerimiz var. Oruç tutabilme özelliklerimiz var. Allah'ı tanıyabilme, anlayabilme, idrak edebilme, tefekkür edebilme özelliklerimiz var. Bunların hepsi bu ibadetleri, bu kullukları yapmak için yerleştirilmiş. Bizde böyle bir keyfiyet var. Artık insan kendisine sormuş olduğu bu sorularla aslında bu cevapları bulmaya çalışıyor. Dinsizi de dine iltica etmeye mecburdur. Dinsizi de dine iltica etmeye mecburdur. Rus dahi dinsiz kalamaz. Ya dönüp Hristiyan olacaktır veyahut İslamiyet'e dehalet edecektir. Kur'an'a sarılacaktır. Rusya'dan o kadar Müslüman olan insanlar var ki. Eski Rusya'dan ayrılan Türkiye Cumhuriyetler, bakın İslamiyetlerini hiç unutmadılar, hep devam ediyorlar. Çünkü aczi beşeri ile beraber hadsiz musibetler ve onu inciten harici ve dahili düşmanlara karşı, şimdi bir şey var. Birinci Dünya Savaşı yaşadı bu millet. Bu beşeriyet İkinci Dünya Savaşı yaşadı. Bu beşeriyet şu anda dünyayı komple saran ve tamamen sarsan, gözle görülemeyecek kadar küçük, küçük, bütün dünyadaki ağırlığını toplasan 3-5 gram eder ağırlıkta bir virüsle adeta ne yapılıyor? Sarsılıyor, silkiniyor, hatta uyandırılıyor. Çünkü musibetlerin uyandırma özelliği vardır. Bir adam hasta değilken nadirattan Allah der. Müslümandan bahsediyoruz. Ama hasta olduğu zaman daha çok Allah, Allah, Allah der. Başına musibet geldikçe daha çok Cenab-ı Hakk'ı anmaya başlar. Musibetlerin uyandırma, ikaz etme özelliği vardır. Hangi musibet olursa olsun, cüz'isi, küllisi, küçüğü büyüğü fark etmez. Hepsinin ikaz etme, hepsinin uyandırma özelliği vardır. Dolayısıyla beşeriyeti komple etkisi altına alan büyük musibetler daha büyük uyanışları netice verecektir.
Çünkü insanda nihayetsiz acziyet vardır, nihayetsiz fakriyet vardır. O acziyetini ve fakriyetini tatmin etmek noktasında acziyeti için kuvvetli bir dayanak noktası, fakriyeti, ihtiyaçlarını giderme noktasında da yalvaracağı, yakaracağı, gınası, zenginliği sonsuz olan bir istimdat, yalvarma noktasını bulmak zorundadır. Böyle bir şeyin arayışına musibetler insanı ne yapar? Sürükler. Bakar ki kendine istinad olacak bu alemde hiçbir şey yok. Dayanacağı, oradan güç ve kuvvet alacağı hiçbir şey yok. Her şey fenaya gidiyor. Bakar ki ihtiyaçlarına cevap verecek, yardım edecek, sonsuz ihtiyaçlarını giderecek, sonsuz zenginlikte bir gani ve aynı zamanda yalvaracağı, yalvarışını da duyup cevap verecek bir Rab bu alemden, bu mevcudatın, bu mahlukatın içerisinden bulmak mümkün değildir. O zaman ne yapacak? Kudreti sonsuz, ilmi sonsuz, iradesi sonsuz, gınası, zenginliği sonsuz olan bir Allah'a dayanacak, istinad edecek ve o bir Allah'tan isteyecek, istimdad edecektir. Dolayısıyla vicdanındaki o iki noktayı ne yapacak? Bununla ancak tatmin edecektir. İşte musibetler beşeriyeti bu tarafa doğru aslında ne yapıyor? Sürüklüyor. Musibeti kader noktasında okumak dediğimizde herhalde bu gibi manalar olsa gerek. Çünkü acz-i beşeri ile beraber hadsiz musibetler, onu inciten harici ve dahili düşmanlara karşı istinat noktası, dayanma noktası ve fakrıyla beraber, fakirliğiyle, sonsuz ihtiyaçlarıyla beraber hadsiz ihtiyacata müptela ve ebede kadar uzanmış arzularına medet ve yardım edecek istimdat, yalvarma noktası yalnız ve yalnız sani alemi tanımak ve iman etmek ve ahirete inanmak ve tasdik etmekten başka uyanmış beşerin çaresi yok. Sonuç bu. Bir çare mi arıyorsun? Nedir o çare? Allah'ı tanıyacaksın. Sani alem. Ona iman edeceksin. Ahirete inanacaksın ve onu tasdik edeceksin. Bundan başka senin çaren nedir? Yoktur. Nihayetsiz arzu ve isteklerin yerine gelecek. Onlara cevap verilecek. Sonsuz güç ve kuvvete dayanıp oradan kuvvet ve kudret alacaksın.
Bu manalar bak ne oluyor? Kendisini göstermiş oluyor. Kalbin sadefinde dini hakkın cevheri bulunmazsa, kalbin içerisinde. Kalp nedir? İmanın mahallidir. Hakikatte budur. Allah kalbi yaratmış ki imanı oraya yerleştirelim. Cüz-i irademizi kullanalım. İman etmek isteyelim. Allah da o iman nurunu, o hidayet nurunu kalbimizin içerisine yerleştirsin. Onunla rahatlayalım. Onunla teneffüs edelim. Onunla ferahlanalım. Kalbin sadefinde dini hakkın cevheri bulunmazsa, hak dinin özelliği, keyfiyeti, iman, islamiyet bulunmazsa, beşerin başında, Allah muhafaza etsin, maddi, manevi kıyametler kopacak ve hayvanatın en bedbahtı, en perişanı olacak. Maddi kıyametler, manevi kıyametler. Günahlar, manevi kıyametler. Musibetler, musibetlerin umumiliği, maddi kıyametler. Bunun daha ilerisi kıyametin kendisidir. Beşer tamamen yoldan çıkmadıkça kıyamet kopmaz. Hadisi şerif, yeryüzünde Allah Allah diyen kaldıkça kıyamet kopmaz. Bu ne demektir? Allah Allah diyen kalmaz ise işte o zaman kıyamet kopar. Beşerin, insanlığın tamamen yoldan çıkması demektir. Veya Müslümanların veya inananların artık kalmaması demektir. Tabiri diğerle artık Cenab-ı Hak bu dünyanın kapısını kapayacak. Bu dünyanın kapısını kapamak için Müslümanların da ruhunu ne yapar? Teslim alır. Ondan sonra dünyanın kapısı kapanır. Yani kıyamet kopar. Öncesinde küçük kıyametler maddi manevi kendisini gösterir. Demek ki aslında bizler kendi fiillerimizle maddi kıyametlere veya manevi kıyametlere fetva çıkarmış oluyoruz. Fetva vermiş oluyoruz aslında. Birinci Dünya Savaşı ile ilgili Bediüzzaman Hazretlerine soruluyor ya, hangi fiilinizle kadere fetva verdirdiniz ki sizi böyle bir musibete giriftar ettirdi? Bak, kadere fetva verdirmek var. Burada da ne dedi? Okuyalım tekrar. Kalbin sadefinde dini hakkın cevheri bulunmazsa. Eğer hak dini, hak dinin keyfiyetini, imanı ve İslamiyet'i, İslamiyet'in hakkaniyetini, hakikatini kalbin cevherine hakkıyla yerleştiremeyecek olsak, O zaman sonuç olarak ne yapılacak? Bir şeye fetva vermiş olacağız. Beşerin başına maddi ve manevi kıyametler kopacak. Allah muhafaza etsin. Oluyor. Küçük büyük o kıyametleri görüyoruz. Ve beşeriyet bu şekliyle de hayvanatın en bedbahtı, yani hayat sahiplerinin en aşağısı, bizden aşağı hayvan. O hayvanların da en aşağısından en aşağı. En yukarıda olan en aşağıdan en aşağıya. Sümme radednâhum esfele safilin. Yani aşağıların aşağısına o insan ne yapacaktır? Kendisini itecektir. Ve en perişanı olacaktır. Cenab-ı Hak muhafaza eylesin. Dua edelim. Cenab-ı Hak kalbimize, gönlümüze, ruhumuza imanı, imanın nurunu her daim aksettirsin ve ölünceye kadar iman bu kalpten çıkmasın. Alem-i ahirete iman ile göçelim inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.